Bu Risale-i Nurların kendi kendini saklanması hadisesinin ufak bir şeyi benim başımdan geçti. Karabük'te bin dokuz yüz altmış bir veya altmış iki Risale-i Nurları yeni okuyorum. İş yerimiz teknik resim, ressam olarak çalışıyorum. Üstü de iş sarayı, işçi sarayı. Orada kalıyoruz. Öyle küçük küçük hücreler vermişler bizlere, her birimize. Konforlu, güzel yerler yani. Gece yatıyorum, gece bir rüya gördüm. Abdülkadir Geylani Hazretleri radıyallahu anh teşrif etti hücreme, kaldığım yere. Bir gardırop var, böyle büyük, yüksek bir gardırop. Onun içeri tamamen Risale-i Nur dolu. Geldi, elini böyle o gardırobun ağzına sıvadı aşağıya kadar. Ondan sonra gitti. Hiçbir şey söylemedi. <laughs> Hayırdır inşallah dedik. Gittik, sabahleyin oturdum. Ee, yeni girdim şeye, resim atölyesine. Masama oturmuşum. Rüyayı düşünüyorum. Bu nasıl bir rüyaydı diye. Baktım üç dört tane memur içeri girdi. Sivil memur. Teknik resim atölyesine. Ee, bir iki sordular. Müdürü gösterdiler. Müdürün oraya gittiler bunlar. Müdür de benim masayı işaret etti. Adamlar geldi yanıma. Müslim Gündüz siz misiniz? Evet dedim. Sizin kaldığınız odayı arayacağız dediler. İhbar var. Olur dedim. Çıktık. O dört kişi ne bileyim yani bir buçuk iki metreye üç metre falan öyle bir yer vermişler bize. Yatıyoruz. İmkanlar geniş, hoş güzel bir yer. O gardırop böyle duruyor. Asma kilit var. İtimat edin o dört kişi o odanın içerisinde yastıkların kılıflarını çıkarttılar, baktılar. Gidip gelirken o gardırobun kilidine kolları takılıyor şangır şungur. Birisi demedi ki bu gardırobu aç hele bakalım. Ağzına kadar Risale-i Nur dolu. O zaman da Risale-i Nur bulmak bomba taşımak gibi. Yani bir İhlas Risalesi yakalattın mı bir sene, bir buçuk sene hapis hazır. Öyle bir zaman. İhtilal yeni yapılmış. Risale-i Nur talebeleri dehşetli bir işkence var yani.
Allah-u Azimüşşan o şeyde öyle muhafaza etti. Şangır şungur kolları değe değe gidip geldiler de kimse demedi bu gardırobu aç. Hazreti Gavs elini sıvazlamıştı gece. <laughs> Öyle bırakıp gittiler. Öyle küçük bir hadiseyi biliyorum. Risale-i Nur'un kendi kendini muhafaza etmesi acip bir şeydir yani. Evet.